Kanalımda herkese selamlar, saygılar. Bugün konumuz ağaç budama. Şu anda budadığımız ağaçlar limon ağaçları ve böyle tepe budama bir aparatımız var şöyle. Büyük sırığın tam ucuna bağlanmış şekilde mahallemizin İdris abi en üstteki dalları bile rahatça budayabiliyor hiç yukarıya çıkmadan. İdris abi şu tam yakından bir çekeyim hele şunu ya. Şu nasıl bir şeymiş şu? Şunu var ya, ha şunun ha. Niye şey almadı?
Ne? Ne bileyim.
Hı, şimdi aldı.
Resim, video mu çekiyor?
Arkadaşlar bu aparat elde yapma. Yani Kozan'dan alınmış, Adana Kozan ilçesinden. Orada tapanlar var. Güzel elde bıçak yaparlar. Yani çok güzel bir şey yani. Orijinal bir şey yapmışlar ya elde. Dur abi.
Evet.
Ha, şöyle bir tane daha abi böyle bir yer. Dur, dur abi. Tam orada. Dur şöyle.
Şu ne?
Ha, evet evet. Ha, vallahi çok güzel bir şeymiş ya. Maşallah. Oh maşallah kapkalın. İyi ya, iyi kesiyor bak. Şunu var ya, ha şunun ha. Şöyle. Şöyle abi ha. Şöyle ha. Şöyle biraz aşağıya doğru bir de indirelim abi şöyle.
Eve yaldırmasın.
Ha.
Dur, bırak. Ha.
Ha, dur şöyle, şöyle.
Gördün mü?
Ha, böyle bir şey. Hiç yukarılara çıkıp da insanın kendisini tehlikeye atmasına hiç gerek yok.
Zahmet etmiyor kendini, yormuyor değil mi?
Ve normal yani 2-3 parmak dalları bile rahatça budayabiliyor. Herkese selamlar, saygılar.